Selam arkadaşlar. 8 videoyuz. Biz zaten video çekmiştik Berat. Ben yüzden gidip bulma düğmesine basmış. <laughs> Ondan video ben kaç anlattım. Kupa kasacağız. 8. bölümde kaldık. Kaç ay oyun saymadım ama hani okul işi ve video YouTube'ları bırakmak istiyordum. Bunu unutmuştum. Ama unutmadım. Unutmadım da atlattılar. Onun için bazılarını aşağıda kalan da açtık. Ben sıfırı koyacağız. Ve bir tane video var. Ama gidip Minecraft videosundan da bakabilirsiniz. Ben sıfırı şimdi koyacağız yani. Gidip koyacağız. Orada çekme çekme sen atma atlıyorsun YouTube'da. Sonra bazı videosu gelecek. Ama ben ilk başta ben sıfırı koyak da yani anlatsın diye ben sıfırı benim kardeşim. Kameracı. Yaz böyle. Abi bir şey unuttum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı atamazsınız zaten. Niye yorumumu kapattım derseniz küfür ediyorlar arkadaşlar. O ne ben şey videom çekilir, şöyle videom çekilir, şöyle bir küfür yanına da olur diye korkarak videoyu kapattım, yorumu kapattım. Şimdi 16 kupa 2 ay yapmıştık. 16 kupa geldi. Ben çekmedim. Sakın ona bak, sakın bir daha bakma ya. Ben de boşuna konuşuyorum ya. Arkadaşlar şimdi ben sadece bir için gösteririm belki. Yani bilmiyorum. Unuttum nasıl video çekeceğini. Ha bak burası dondurabiliyorsun burada. Tamam mı? Bak. İpin de geldi atlatıyorsan. Bunlar. Allah dur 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 öleceğim. Bu birisi bu. Birisi de kurabiye. Sileniyor sileniyor. Eli kırılıyor. Kopuyor yani. Gelsin de açayım göstereyim bunu. Bak işte adam pro ya bak. Bak kaybederseniz. Bakın arkadaşlar. Sileniyor sileniyor puk böyle kırılıyor. Kardeşim lan. Eli kırılıyor. Adama şimdi senin içinden geçtim be. Arkadaşlar ben çok pro olduğum için ölmüyorum kendim. Çok proyum ben ya. Al işte. Ne kadar 13 kişi var ya. Çok prosunca bir de alay geçiyor. Sen çok prosun sanki. Hep ölüyorsun. Onu sen kurtaramazdın ben. Ben arkadaşlar ben de oynuyoruz. Önünden geçen topu kurtaramıyor. Önden geçiyor bak. Öbür tersi gidiyor.
Bak bana ne, ben sen tatlı oynuyorum, niye bana kasmayı? Şansı inşallah konuşuyor. Burada ben karakter çıkartmayı düşünüyorum ama ya. Yani çok ünlü YouTuber olursam hep senin oyun para yatıracağım. Tamam mı? Bazı sevinir bence. Sevinir ya da üzülür. Niye? Çünkü para gider. Hadi be! Oyunu kasma şeyi. Kasmasaydı ben de beni tersi oyun... Bir sus ya. Ha şimdi başlayıp senin perdeni de. Al işte. İpucu. Bad bad. Tekrar geldik. Görsem yeni göstermek istemedim de. <laughs> Yani arkadaşlar yeniliği ben göster. Hiçbir zaman yeniliği ben göstermem. Zaten malzemeleri en bittiği zaman da gösterecektim size. Yani biraz konuşacak yani diye. Bittiği zaman bu göstermeyeceğim. Böyle konuşacak. Nasılsınız siz? <laughs> Aga be. Aga be. Bul. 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 Like etsene. Hadi hadi. Messi gibi adamım be.
Oğlum. Lan.
Arkadaşlar bir sorun oldu. Annem bize seslendi, ondan gittik. Ben artık. Bir de arkadaşlar <laughs> belki annemin sesi de gelebilir. Yani gelmiş olabilir. Yani üzgünüm, annem bilmiyordu çünkü video çektiğimizi. Annem bilmiyordu video çektiğimizi. Annem şey sanıyor. Annem söyledi de çektik. Biz annem söylüyorduk. Anne video çekeceğiz. Lan konuşuyordum ya. Ah. Ne gülüyor lan? Her gülmedim. İşte pin. Sinirlenme. Bakın eli kırılıyor, gördünüz mü? Ama geç kırıldı. Çünkü bazen tablet kasıyor, kasıyor. Bu arada belki niye tabletini çeken hep çık. Hani abi niye çekiyorsun sen tabletin yok mu canım? Olabilir. Yorumu açsaydım. Değil mi? Olabilir miydi? Arkadaşlar ben bir kere kendi tabletimi video çekmedim. Okul zamanı okulda bir gün ben çektim. Annemden kaydı aldım. Telefonundan. Annemin telefonu çok biraz çok kasıyor yani. <clears throat> Ben hızlı kastım. Yani çok kupa kastım onunla. Bir baktım ne oldu söyleyeyim mi? Ya videoyu yarım gönderdi. Yarım gönderdiği için ben de tabletini çekmek zorunda kaldım.
Bak ben kendim çeksem annem WhatsApp'ta bana attı tabii ki. Yarın gönderdi. Ben izledim videoyu, sonra Polat abime attım. Polat abime attım. O da yarın falan dedi. İşte öyle öyle öyle. WhatsApp'ın karakterini ilk 10 karakterimi hayır. İkinci karakterimi bilmiyorum. <clears throat> Kasık geliyoruz. En son geldim. Hoş geldin abi. <laughs> Of ya. Kaybettik. Gidiyoruz ya. Allah. Bu bir. Lan o da bastım ya. Aldım. Göstermeyecektim normalde ya. Ya ne dolduruyorsun onu? Şaka yaptım ya. Hemen şaka yapalım. Gidiyor. Donduruyor diyorum içimde. Dolduruyorum. O duyup donduruyor. Şimdi dondu. Şimdi donduruyorsun. İşte geldik. <laughs> Niye öldün diyorsun? Şey burada. Yok abi. Bu arada o ben bir canlı bir canlı. Bir canlı unutuldu. Ama iyi hızlı oyuncu ben oldum ezikler. Arkadaşlar şey 10 abone 20 abone gelirse şarkı yapacağım. Şaka yap biraz ilgili. İşte geldi. Bu arada Berat'ın pemi var. <laughs> Bir ay sonra pem çıkarttık. Onu ben çıkarttım. Ben oyun biz dondurmuyoruz. Donduruyoruz. Gol atıyoruz. Dondurmuyoruz. Gol yiyoruz. Tabii hep dondurarak video çıkacağım artık. Öyle öyle işte.
Arkadaşlar kas çekmiyorum. Çekmeyeceğim. Roblox çekeceğim. Artık arkadaşlar benim adım Robloxçu. <laughs> Şaka bir yana. Bir gerçekten girdim. Şaka bir yana ben arkadaşlar bak, ben 5. ya da 4. videoda çekmiştim balk oyunu. Şimdi bu. Ben balk oyunu çekmeyi düşünüyordum şimdi. Ama bir el ne oynayalım? <laughs> Tamam, bu zaman Maltacı gireceğim. Maltacı oynuyoruz. Arkadaşlar Maltacı oynuyorum ya. Mal yazmıyorsunuz size. <laughs> Mal oyunu yani alışveriş şeyi kuruyoruz. Arkadaşlar her yani videosuna Mafya oynayacağız. Ama ilk baş işte bu benim göstermek için oyuna girdim. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, Instagram atlamayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.